Burada bekliyorsun. Kimi bekliyorsun sen burada? Gelsene benimle. Gel hadi. Gel, gel götüreyim ben şimdi oğlumun yanına götüreyim ben seni. Çok güzel bir kızsın sen. Oy maşallah. Gelmiyor. Gel. Gel. Geliyor. Gel.
Merhabalar. Bugün farklı bir ortamdan açılış yapıyorum sizlere. Bugün dükkanın deposundayım. Sabahtan e, bazı ayrılacak vidalar vardı. Onları ayırdım bu şekilde. Eşim de hoşuna gitti. Hepsini ayrı ayrı yerlere koydum ki bulması kolay olsun diye. Tabii buranın düzeni henüz bitmedi. Sonrasında şöyle bir dolabımız var bizim burada malzemelerini koyduğu. En üst rafta benim e, okuduğum kitaplar falan vardı. Onları aldım oradan. Bayağı bir tozlanmışlar. Onları sileceğiz, temizleyeceğiz. Belki de onları artık eve götüreceğim. Burada kalmasın. Ee, başka malzemeler koyacağız büyük ihtimalle oraya. Şöyle o zaman beraber e, bir taraftan temizlik yapalım, bir taraftan sohbet edelim. Bazı ajandalar falan var. Onların dışları tozlanmış. Onları sildim, siliyorum ıslak mendille. Bunları ön kısmına koyacağım dükkanın. Bunları zaten sildim az önce. Bunları da eşim kart kartları falan koymuş da bunların zamanı hep eski kartlardır büyük ihtimalle. Kaç senelik defterler.
Şimdi biraz şekerimiz düşer gibi oldu. Pastaneye gidiyorum ekler almaya. Ya da profiterol artık hangisi aklıma yatarsa. Gözüme hoş görünürse. Ya da şöyle diyeyim, hangisi tazeyse.
Yürümeye devam edeceğiz. Zalimlere asla boyun eğmeyeceğiz. Ama divanın işinden geçmek isteyen varsa
Çocuğum. Bunlar da benim torunlar. Kocaman olmuş benim torunlarım. Yavrularım benim. Gel kız, kaçma. <laughs> Hay yavrum. Kız, kime kızıyorsun sen? Oğlum, öksürüyor musun sen? Meco. Meco. Oğlum. Vermiyorlar mı sana yemek? Paylaşmadı mı seninle tavuğunu? Hay Allah be. Onlar paylaşmaz ki. Güzel çocuğum benim. Güzel çocuğum benim. Annesinin balı. Annesinin yavrusu. Yavrusu, annesinin yavrusu, annesinin yavrusu, annesinin güzel çocuğu, annesinin güzel çocuğu. Annesinin güzel çocuğu. Çocuğum benim.
Eşimle caddeye indik. Bana mont bakacağız. Önce L C Waikiki'ye baktım. Orada çekmek aklıma gelmedi. Fazla bir çeşit yok. Şimdi Gisa'ya gidiyoruz. Eşim kuru yemişçiye girdi biraz. Fındık alacağım dedi. Az durmaz, hep yiyecek bir şeyler illa ki. Size şöyle bir görüntü çekeyim. Bolu'da akşam. Şu taraftan başlasaydım oralar daha renkliydi aslında. Burası valilik tarafı. Şurada hemen şurayı da göstereyim. Burada tadilat var. Burası yeni açıldı. Cadde A V M.
Gitmem lazım da sen söylersin, ben fiyatlarını da bilmiyorum, öderim, gelirim. Tamam.
Tabak çanak bile var. Bolu Sosyete Pazarı.
Dur arayacağım ya. Ha ne oldu söyle. Ulan eve gelecektim abi.
O zaman abla gel. Buna da aynı çektim alır yani.
Akşamın karanlığında burayı da göstermek istedim size. Ve hiçbir şey beğenip de alamadım. Hayal kırıklığı. Hep aynı tarzda şeyler vardı. Ben daha değişik bir şeyler istiyordum. Neyse Ankara'dan bakarız artık diye düşündük ve gidiyoruz.
Sen de adamları yapalım. Ben adamlara gittim yani. Bir şey konuşuyorum. Hiç, hiç bilmiyorum, tanımıyorum.